Açmalarımın altı ve üstü güzelce kızarıncaya kadar pişirip fırından çıkardım. E, ve soğumaları için yaklaşık bir yarım saat kadar üzerini örtüp dinlendirdim. E, hemen kıvamını sizlerle paylaşmak istiyorum. Pamuk gibi yumuşacık, gerçekten muhteşem bir açma tarifi diyebilirim. Şöyle göstereyim. Altı da gayet güzel bir şekilde kızarıp pişmiş. E, bunlar da aynı şekilde yumuşacık. Hatta açmalarım dinlenirken ben bir tanesinin tadına baktım. Gerçekten tam olması gerektiği gibi çok lezzetli, çok güzel bir açma tarifi. Bakın içi de gayet güzel bir şekilde pişmiş. Yapıp denemenizi önerdiğim çok güzel bir tarif. Eminim denedikten sonra sizler de çok beğeneceksiniz. Çünkü inanın beğenmediğim hiçbir tarifi sizlerle paylaşmıyorum. O yüzden bütün tariflerimi gönül rahatlığıyla yapıp denemenizi tavsiye ediyorum.